Sonra ne yaptılar?
Tuvalete kıyam sürdüler.
Krem sürünce geçti mi?
Gitti.
İşte çok acıdı mı ama?
Adım adım.
Acımadı mı? Ağladın mı?
Aradım.
Ağladın mı?
Ha.
Erkek adam ağlar mı?
Aya tabii.
<laughs> Ağlar tabii.
Hadi kamerayı aç.
Tamam, açtım işte. Seni çekiyorum.
Ya şöyle yaptım.
Sen mi yapacaksın?
Ha,
Ne yapalım? Oyuncaklarını mı istiyorsun?
Nakemi dök.
Oyuncaklarını dökersen burası dağılır.
Olsun dağıtın.
Ne demek olsun dağılır? Benim odam burası.
Ya olsun dağıtın be.
Ne yapacaksın oyuncaklarını döküp?
Bir şey yapacağım ki.
Hı?
Bir şey yapacağım sana.
<laughs> R'leri söyleyemiyor musun?
Ye.
R, bak R de.
Ye.
Resim de.
Yetim.
Roka.
Yoka.
Burası insanlar çok öpüyor mu seni?
Öpüyor.
Öpmesinler mi?
Öpüyorsunlar.
Niye?
Çünkü gıdık günahım.
Gıcık mı oluyorsun?
Gıdık ayağım.
Ha, gıdık oluyorsun.
Ha.
Ne odada?
Ha.
Tamam. Tek başına.
Ama korkuyorum ben.
Erkek adam korkar mı?
Korkmadım ama ben korkuyorum.
Nasıl, güzel mi oyun orası?
Güzel. Güzel değil mi ya?
Niye? Az önce güzel dedin.
Ne yapayım?
Sıkıldın mı?
Sıkıldım bundan mı? Bana arabayı acı oraya orada.
Hı.
Onu yaptın abi bana.
Dur bakalım deneyelim. Beğendin mi bunu? Ne? Niye sessiz konuşuyorsun? Beğenmedin mi? Yani az önce güzel dedin ya. Uras var ya.
Sobanız var mı?
Yok.
İnsanlar dizi için koydum.
Ne? <laughs> Kalorifer var ya orada. İnsanlar mı getirsin soba bize?
Ha.
<laughs>
Sobanız nerede sizin?
Soba yok, kalorifer var. Bak onları açıyoruz.
Aa, niye dönmüyor bu?
Öyle ısınıyoruz. Takılmıştır. Bak, bak dönüyor işte.
Böyle sobası olmayanlara insanlar soba mı veriyorlar?
Evet.
Vermeleri mi gerekiyor?
Vermeye gerekiyor.
Neden?
Çünkü hiç ışınmıyorlar.
Bana bak. Bana bak.
Işınmıyorlar çünkü.
Isınmıyorlar mı?
Aa.
Isınmasınlar, ne yapalım?
Ya bu ya.
<laughs> Tamam.